Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz elmas şeklinde dev yüzüğümüzü <laughs> açacağız. İçinden çok tatlı bir figür çıkacak. Şöyle göstereyim. Ben bu oyuncağı gerçekten hiç bilmiyorum. Ee, hiç görmemiştim yani. Böyle tesadüfen bulmuştum ve aldık. Böyle değişik değişik figürler var içinde. Hatta böyle kartları falan var ama tabii ki şunu kesmeden göremeyeceğiz. Hadi hazırsanız başlayalım. Açalım bakalım içinden ne çıkacak. Ama bu tatlı elmas yüzüğümüzü açmadan önce kanalıma yeni geldiyseniz abone olup zil butonuna tıklamayı unutmayın. Haydi başlayalım o zaman. İlk şuradan kesmekle başlıyorum. Evet, kestim tabii ki de. Ve şuradan çıkaralım. Evet, yüzüğümüzü çıkarttık. Bir de şuradan çıkarırsak, çünkü kataloglarımıza bakacağız. Kestik ve gerçekten bütün kartlar dağıldı. Bunlar ne işe yarıyor, ne yazıyor hiç bilmiyorum. Çünkü farklı dillerde yazıyor. Ve buradan kataloğumuz çıktı. Burada da ismi yazıyor oyuncağımızın. Değişik bir oyuncak, bakalım nasıl bir şey çıkacak. Kataloğumuza bir bakalım mı? Şöyle açalım bakalım neler varmış. Evet, şu şekilde açıyoruz ve evet, buradan bir sürü figürümüz çıktı. Koleksiyoncu broşürüymüş. Evet, burada <laughs> çok tatlı figürler var. Hepsi farklı farklı. Dediğim gibi ben bu oyuncağı hiç görmemiştim. Yani hiç aç, açan birisini de görmedim. O yüzden ilk biz deneyelim bakalım ne çıkacak içinden. Hepsi bence birbirinden şirin. Küçük bir şey sanırım. Ve burasına takılacak. Yüzüğümüzün tepesine. Öyle anladım. Hadi hazırsanız açıyorum. Bu arada jelatin vardı, ben çıkarttım. Ve içinden bir sürpriz paket çıktı. Başka bir şey çıkmadı. Ve mor bir sürpriz paket. Evet arkadaşlar, buradan açıkmış zaten poşetimiz. Kenara alalım. Ve ve arkadaşlar buradan çok tatlı bir figür çıktı. Çok şirin. <laughs> Çok minik ve böyle simli simli saçları da mor ve güzel renkte, sevdiğim renkleri mor. Ve çok tatlı. Bakalım bunun ismi neymiş ya da ne özellikleri var. Çok merak ediyorum bunların. Evet, bakalım hangisi? Evet, hepsi çok tatlı <laughs> gerçekten. Ve evet, bizim bebişimiz burada görmüş olduğunuz üzere. Ama bilmiyorum ne özelliği oldu. Sanırım, sanırım bir özellikleri yok bunların. Böyle değişik bir figür. Böyle yüzüğümüzün kapatalım.
Üstüne takıyoruz. Ve çok tatlı bence. Şöyle göstereyim. <laughs> Bence çok şirin bir figür. Değişik bir oyuncak. Farklılık olsun diye böyle bir videoda çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı, kanalımıza abone değilseniz <laughs> abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.